Oğlum müziğin sesi fazla mı geliyor? Bence biraz fazla geliyor. Biraz kısayım mı? Biraz kutu atsam. Bir tane zürük kasa satsam. Onu niye ben kısardım zaten.
Mal desem ayıp olmaz herhalde, Discord'da yanılacak bir yüz T L attık o kadar emeke öldük.
Global twenty-three, you wanna go B rush?
Ah. Geçeni temiz gördün mü? Okay man, okay man, okay bir rush.
Yeah, yeah, go team B rush, bro.
Ya amına koyayım kendini kendime bir rush diyorsun gerizekalı. Onunla nasıl almaya planlıyorsun anlamış da değilim. Bana A W P lazım. Hey man, A W P. Come here man, it's long. Help me please. Thank you.
Okay, okay. Give me flash, give me flash, bro.
Uh, no flashing man. You is you. Flashing please.
I kill uh, A V P.
Oh yeah, good job man.
A V P dead.
Are you Asian? Are you Chinese?
I smoke, I smoke for you. I'm blind.
Okay okay. Beni tsarı kırık gülmetim mam sakık.
Sana para atarsam bundan sonra senin gibi topalacağım, göte bak sikine takmıyor, at götüne girsin.
One dead. Short no enemy.
Yeah, bro, dead.
Shut the fuck up. Bu adam benimle konuşmaya yer arıyor, sikeceğim bunu ya. Ulan Hüsnü ne diyorsun? Ben anlamıyorum ki seni ben.
O Türkiye'ye soran adam bulursam annesinin amına F otuz beş füzesi sokacağım.
Ben şatını bir şey anlamıyorum. Yazımı kulağımız hocanı sikeyim. Ya sen ne diyorsun amına koyayım Ahmet, siktir git ya. Anlamıyorum oğlum seni ben anlamıyorum. Good job Müslim. Emir is beautiful player man.
Thank you, thank you.
Beautiful player. Oğlum demin oynamaya kim başlattı? Ben onu nasıl anlayabilirim? Demin beni oyundan atmaya çalışıyordu bu orospu çocuğu. Kimdi o? Onun adını versenize bir sikeyim onu.
Uh, be clear, be clear.
Um, one enemy long. One enemy long. Müslümana mı attı beni? Yemin et. Ama sana konuşmaya çalışıyorsun anlamıyor musunuz?
Allahu Akbar.
Yeah, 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 yeah.
I flash.
İnşallah Allah Allah.
Oh, lolo.
Bir de banyoda fotoğrafları var.
Allah.
Yeah, yeah, Allah Allah.
Ah, tunnel, tunnel.
Woo, man. Woo. Brother, what the fuck?
İnşallah. Runner, runner foul.
<laughs> What is doing, man? Smoke is that?
<laughs> I cheating man.
Oğlum. Wow, man, it's beautiful. Okay, it's you good follow me. Oğlum adamlar smoke'tan mumoktan vuruyor. Ben nasıl bir elodayım Allah'ım. Allah Allah.
Give me flash.
Do you have a brain damage?
Vurdum ha. One dead.
Go, go, go. I cover, I cover. Go, go, go. I cover you.
Brain damage?
Okay, okay, okay man.
I cover, I cover.
Kendimi kör ettim amına.
Keneke Discord odana al beni, top neyini anlamıyorsun ya.
Two, one, one, three, four, five, seven. Smoke, smoke. We are the smoke. One enemy smoke, one enemy short.
<laughs> I know.
Good job.
Defusing man.
Oh man. Say my dick, say my dick. Ulan benim park ya. Hey man, hey. Is that me killer? I think you.
Yes?
Hey man, A W P, please man. It's A W P player. Huh?
You're very funny. I am loving you.
Okay, okay, okay.
I am lover you.
I'm lover you.
Are you gay? Are you gay, bro?
Hmm.
Like me?
Yeah, yeah.
Um, come here.
Mm. You homo, you homo? Amına koyayım, Asya'da bir mola. One that? Come here man.
City, city, city.
Okay, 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 okay. Oh man.
Shut up.
Ooh, good job.
Thank you, bro.
Mwah. Mwah. You, I love your team. Mwah.
Haram, bro, haram.
Mwah. Yeah, haram, yeah. Yeah, sorry. Haram, yeah.
You bad boy.
<laughs> Ya ben burada sabaha kadar bekleyebilirim. Ama bu inatçı keçi hala girmedi buraya. Amına kodum bizim gidiyor adamlar ölüyor, hala biri girmedi buradan. Bak karşı taraf oynamayı bilmiyor.
Oh, flick of the wrist.
Yeah yeah sir man. Sir yeah. Thank you. Saymaydik. Saymaydik. Oğlum saymaydik ne demekti lan? Saymaydik. Sikimiye demek değil miydi? Benimle bir alakası yok oğlum. Twitch'te bir alakası var. Babana söyle. Boo. One dead. Two. Boo. What the fuck? Bunlar canlandı ha. Oha. Oğlum adamlar güzel oynuyor bu arada. Tam aradığım elo işte buydu. Bunca zamanda bir harcanmışım. Şımak sıkış makinesi olan iyisi. Uh, thank you man. <laughs>
Dropper, dropper.
Uh, global, global. Please hold the middle. I jump down, okay?
Yeah yeah middle middle I'm the little. Gel amına gel. Gel gel. Gel. Aynısını yapsana biraz gel.
İslam bir isi de becer Allah'ına T K B Discord otomacık.
Tamam Yusuf tamam halledeceğim o işi canım. Bana biraz zaman ver yüksek orada. Woohoo! Beautiful team.
You are beautiful.
Ah ah. Mucuk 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 mucuk. Ha bir tane kasa açayım dur. Para var mı lan daha? En son ben kaç tane kasa açtım? İki tane açtım. Daha para var. Daha ileride daha para var. Hadi oğlum ver bıçağı bak. Bak global eden yüksek orada. Bana şans vermen lazım. Ya amına kodum işin üstüne vermeye devam ediyor ya. Bir tane atsam. Karapit Dombur. Dombur yana karapit Dombur. Aaaa! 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 Attılar beni. Orada. <laughs> Orospu çocukları. Ya böyle bir şey var mı ya? Ya götünüzü sikeyim ya. Ama o atan orospu çocuğu kimse sikeyim onun götten. Amına koyayım cere cere daha bu gelmiş. Bana bıçak geleydi bir şey demezdim amına koyayım. Bu ne hacı ya? Dubai belli acı. Onu bunlar beni report atıyor. Bunlar ban yemiyor mu? Şimdi bozgun mu sayılacak bu yoksa el sayılmayacak mı? Nasıl olacak bu? Mesela bunlar benim maçta attı. Bir puanım gitti mi? Ya da bunlar maçı kazandığı zaman ha bozgun sayılmıyor. Geri zekalı mısın sen? Mesela bunlar maçı kazansa bile kaybetmese bile ben bir şey kazanmıyorum. Puan gitmiyor herhalde. Şu an hiç maç atmamış gibiyim değil mi? Yani şu an ben maç atmadım değil mi? Öyle bir şey mi oldu? Otaluz mu? Mal mısın öyle, öyle bir şey mi var? Bozgun muydum? Salak salak konuşmayın oğlum. Bozgun olmam imkanı yok. Oğlum on ikinci eldeydik. on ikinci eldeydik. on iki. Aynı on ikinci eldeydik. Şu an bana bin gelecek. on ikinci eldeydik. Bana bin verme olasılığı var. Ya salak tamam gel iddia girelim. Tamam. Tamam gelin girelim iddia. Ben bu oyunu e, ben kendimize diyorum ki on üçüncü eldeydik. Ben size bu oyun ver. Ben size sayacak. Garanti sayacak.
Benim bir tane Türk bulmam lazım. Acaba aralarında bir tane Türk vardı. Sattı beni ha piçini biraz. Böyle karaktersiz, kansız orospu çocuklar var. Gördünüz mü bak. O yüzden Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Ama o da kansız amına koyayım. Gördüğünüz üzere attılar beni öyle.